Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an'ın hükümleri beyanda ki dün usulünü görmüştük değil mi? Evet. Şimdi bir de bir başlık daha var. Et-ta'ridatü elleti tahtacu ilel beyan. Bazı sunumlar var, sorular var ki yani izah edilmeye ihtiyaç duyuyor. Mesela Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bazı sorular soruluyor. O sorular izahı gerektiriyor. İşte Kur'an o sorulan soruların izahı sadedinde geliyor ve hükümleri beyan ediyor. Yani sunma, sunum, arz. Peygamberimize sorulan sorular ve ona gelen Kur'an'dan cevaplar. Ve izâ arafte bildiğin zaman hâzel kısme, bu kısım ellezi öyle kısım ki teummu faidetuhu yararı şamil oluyor, kapsıyor neyi? Kimi? Cemi'al ümmeti, ümmetin tamamını kapsayan bu kısım, ümmetin tamamına fayda veren bu kısmı bildiğin zaman fehâhuna burada var. Kısmın ahar başka bir kısım daha var. Yukarıda ümmetin tamamına fayda veren. Yani bir mesela genel hitap var. Ümmetin tamamına genel hitap var. Yani orada onu herkes anlıyor. Bir de ümmetin içinden Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a sunulan, arz edilen bazı sorular var. Orada Kur'an'ın verdiği cevaplar var. Ve huve bu kısım nedir? Bir, ben oraya numara verdim bir diye. Ennehu kâne yuradu aleyhi sallallahu aleyhi ve sellem sualün. Peygamber aleyhisselatü vesselama bir sual sunuluyor, arz ediliyor. Feyucibü anhü. Peygamber aleyhisselatü vesselam da ondan cevap veriyor. Tamam mı? Ama Kur'an yoluyla ona cevap veriyor. Kur'an daha doğrusu Peygamber'e sorulan soruya cevap veriyor. Mesela Müslümanlar gelmişler demişler Yes'elûneke anil ehille, Kur'an'da geçiyor. Sana hilallardan sorarlar. Niye hilalın işte ilk çıktığı zaman böyle yay şeklinde, böyle kavisli. Ondan sonra büyüyor, büyüyor, büyüyor. Çünkü ayın 28 tane durağı var. Ayın menzilleri var. Her gün bir yer değiştiriyor. Değiştirdikçe büyüyor. Tam ortaya geldiği zaman dolunay oluyor. Ondan sonra tekrar yavaş yavaş küçülmeye başlıyor. Bunu soruyorlar. Niye inceliyor, büyüyor, küçülüyor? Cenab-ı Hak da buyuruyor ki Kul hiye mevâkîtü Lil hac neydi? Kul hiye mevakitu linnâsi vel hac. Bu hilalın böyle doğması, batması, gözükmesi hem hac için vakitleri bildiriyor, hem insanlara vakitleri bildiriyor. Ay vakit ölçüsü, takvim yani bir yerde. Tamam mı? Takvim ölçüleri. Şimdi burada o günkü insanlar sormuşlar Peygamberimize. Hilalın niye büyüyor, küçülüyor olmasından. Cenab-ı Hak da diyor ki siz soracak şeyi bilmiyorsunuz. Onun neye yaradığını sorun siz, neye? Hilalın neye yaradığını sorun. Tamam mı? Mesela biz Ramazan-ı Şerif'i neye göre tutuyoruz? Hilala göre. Bayramı neye göre yapıyoruz? Hilala göre. Haccı neye göre yapılıyor? Hilala göre. Ya hilal işte Zilhicce ayı hilalın gözükmesiyle başlıyor. Onu takip eden 9. gün Arafa günü, onu takip eden 10. gün Kurban Bayramı'nın 1. günü. Buna göre işte. Veya ve yes'elûneke anil kıtal ve yes'elûneke anil kıtali ne diyordu? Ve yes'elûneke ani'ş-şehril haram. Yani haram aylardan soruyorlar. Haram aylar vardı, 4 ay. Kendisine savaş yapılması yasak olanlar. Tamam mı? Peki o hangiydi? Hangi şeyler? Bir Recep ayı, içinde bulunduğumuz ay. Bir de Zilkade, Zilhicce, Muharrem ayı. Üçü yan yana geliyor. Recep ayı tek. Bu aylarda efendim savaşın ne olduğu soruluyor. Kur'an bunu açıklıyor. Tamam mı? Veya Kur'an'da kelale var. Kelale. Kelale yesteftunek. Kulillahu yuftikum fil kelale. Sana kelaleden soruyorlar mirasta. Kelale şu demek: bir adam öldüğünde ne çocukları var, ne efendim babası var, ne anası var, ne çocukları var. Tek başına ölmüş. Bunun malı nasıl taksim edilir? Kime verilir? Ne kadar verilir? Bundan soruyorlar. Allah Kur'an'da onu izah ediyor işte. Kelaleyi sormuşlar. Kelale anladınız mı? Peki. Bunların hepsine Kur'an'da cevap veriliyor. 2. Ev teka'u hadisetün, bir hadise meydana geliyor. Öyle hadise ki yecudu fihel mu'minune bi enfusihim ve emvalihim. O olaylarda Müslümanlar mallarından, canlarından cömertlik yapıyorlar. Ve yumsikul münafikun, münafıklar tutuyorlar. Yani ne demek? Ellerini sıkı tutuyorlar, vermiyorlar. Mesela bir hadise meydana geliyor. Diyelim ki ne olabilir bu? Tebük seferinden önce Peygamberimiz herkese emir verdi. Kimin yanında neyi varsa getirsin, buraya hazır etsin ve cihada çıkacağız diyor.
Herkes neyi varsa neyi yoksa getiriyor. Orada bir hadise var. Tebük'e gidilecek. Herkes ona hazırlık yapmak için gayret ediyor. Ama münafıklar ellerini sıkı tutuyorlar. Yani cimri oluyorlar, vermiyorlar. Bak müminler hem canlarıyla hem mallarıyla cömertlik yaparken münafıklar cimrilik yapıyorlar. Ve yettebi'ûnel hevâ, arzu ve isteklerine uyuyorlar münafıklar. Böyle bir yerde feyemdehullahu teala el müminin, Allahu Teala müminleri övüyor ve yezümmül münafıkîne, münafıkları yeriyor ve yeteve'adühüm, onları efendim azapla tehdit ediyor. Yeteve'adühüm, onları azapla uyarıyor. Bu Tebük seferinde olmuş işte. Tebük seferinde çünkü zor bir zamanda Tebük seferi yapıldı. Ona asker hazırlamak için ona Ceyşül Usre diyor. Yani çok zor imkanlar içerisinde ya da imkansızlık içerisinde oluşturulan bir ordu. Tamam mı? O orduyu hazırlamada müminler ellerini açtılar, gönüllerini açtılar, cömert oldular. Kendileriyle o işe bizzat kendilerini adadılar. Ama münafıklar da cimri oldular. <coughs> Kur'an bunu açıklıyor işte. Bu Tebük seferiyle ilgili ayetler Tevbe suresinde. Oraya bakacaksınız Tevbe suresinde. Ev teka'u hadisetün, ya da bir olay meydana geliyor. Min kabilil galebeti alel a'dai. Düşmanlara üstün gelme kabilinden. Mesela Bedir Savaşı'nda Müslümanlar düşmanlara galip geldiler mi?
Evet.
Hı?
Furkan günü.
Efendim?
Furkan günü.
Yevmül Furkan. Galip geldiler. Orada hakkın batıla üstün geldiğinin en güzel örneği o. İşte bu galebe açısından üstünlük bir hadise meydana geliyor. Daha ve keffi dararihim, Müslümanların ya da Mekke'nin fethi, o da öyle. Mekke'nin fethinde Müslümanlar galip. Ama Müslümanlar orada ne yapacak? Artık fiili savaş yok. Ve keffi eydihim, bak dararihim. Onlara zarardan ellerini çekmeleri.
Ahzab Savaşı'nda
Evet. Feyemunnullahu Teala, Allah bununla ikramda bulunuyor. Bizalik bununla alel müminin, müminlere ikramda bulunuyor. Ve yüzekkiruhum, onlara hatırlatıyor. Bitilken nimeti, efendim o nimeti hatırlatıyor. Kema vaka'a zalik fi gazvetil ahzab. Ahzab savaşında oluştuğu gibi. Ahzab savaşında ne oldu? Müslümanlar galip geldi.
Gümüş.
Ve fiili savaş olmadı aslında orada. Ama Müslümanlar büyük nimetlere mazhar oldular. Cenab-ı Hak rüzgarlar gönderdi, fırtınalar kafirleri helak etti, edecek kadar. Ondan sonra daha melekler ordusunu gönderdi, onları bozguna uğrattı. Allah bu nimetlerle, mesela Cenab-ı Hak Kur'an'da buyuruyor Ahzab suresinde. Bu olay da Ahzab suresinde. Ya eyyühellezine âmenü zkuru nimetallahi aleykum. Allah'ın üzerinizdeki nimetlerini hatırlayın. Peki ne oldu o nimetlerde? İz câetkum cunudun. Size düşman orduları gelmişti de askerleri. Fe arselna aleyhim rihan ve cunuden lem teravha. Biz sizin görmediğiniz rüzgarlar, askerler gönderdik. Melekler ordusu. Onların hepsi bozguna uğratıldı. Ama bir hendek kazma dönemi var. Hendek kazmışlar. 2,5 kilometre uzunluğunda, 4 metre eninde, 3 metre derinliğinde o kayaları kırmışlar. Ondan sonra bir ay hendek kazmışlar. Aç, susuz, sıkıntılar içerisinde 20 gün savunmada kalmışlar. Cenab-ı Hak sonra müminlere lütuflarda bulunmuş. Bunları da Kur'an beyan ediyor. 3, 4, üçüncü değil, 3'ü okuduk. Ev tahtüsü haletün. Ya da bir durum meydana gelir. Öyle durum ki tahtacı ihtiyaç duyan ila tembihin, uyarıya, ev zecrin, men etmeye, ev işaretin, işaret etmeye, ev ima. O da aynı manada. İma da işaret. Mesela ne gibi? İşte bazen çok önemli bir hadise meydana gelir. Allah o hadiseye karşı uyarır. Ya da yasakladığını ifade eder ya da işaret. Ev emrin ev nehyin. Ya da bir emir, bir nehi efendim meydana gelir. Feyyunzilullahu Teala, Allahu Teala ayetler indirir fi zelikel bab, o konuda. Evet. Kur'an çünkü bazen nasları açıktır, bazen işaret yoluyladır. Dal bir işare var, dal bir ibare var. Bunlar ileride belki gelecek. Fema kâne min hâdel kabili, bu cinsten olan olaylarda felâ büdde elbette gereklidir. Lil müfessiri, müfessir için, tefsir yapan zat için gereklidir. Min zikri tilkel kısası, bu kıssaları zikretmesi bir tarikil icmal, kısaca. Kısaca zikredecek. Müfessir bunları da bilecek.
Şimdi olayları bilmezse hangi ayetlerin hangi olaylar hakkında hangi şeylere işaret ettiğini o zaman doğru tefsir yapamaz. Anladınız mı? Onun için müfessirde tefsiri de iyi bilecek. Tarih, tefsiri bildiği gibi siyeri iyi bilecek, tarihi iyi bilecek. Ondan sonra ayetlerin sebebi nüzulünü bilecek, hüküm ayetlerini bilecek, geçmiş kıssaları bilecek. Onları bilmezse olmaz. Emsiletuha, bu yukarıda anlatılan bu dört esasın örnekleri. Yani Peygamberimize bazı sorular sorulması, Kur'an'ın ona cevabı yahut da Müslümanların bir hadise karşısında çok cömert olmaları, münafıkların efendim böyle cimri olmaları yahut Müslümanların kafirlere üstün gelmeleri olayı vesaire vesaire. Bunların misallerini şimdi bize haber veriyor. Vakat veradeti taridatü. Vakat veradet geldi. Et taridat böyle bir takım sunumlar, sorular. Bir kıssatı gazveti Bedrin. Bedir Savaşı ile ilgili kıssa hakkında bir takım sunumlar, Kur'an'ın izahları fi suretil Enfal, Enfal suresinde. Mesela orada da sorular var. Yes'elûneke anil enfal. Kulil enfalu lillahi ve rasulihi. Bak orada da enfal nedir? Bir ganimet var, bir enfal var. Bir de ne var? Efendim enfal neye denir? Bunlarla ilgili ne vardı? Efendim açıklamalar var. Sorulmuş. Enfal nedir? Oraya bakın. Ve bir kıssatı gazveti Uhud'in, Uhud hakkında bir takım anlatımlar var. Fi sureti Ali İmran'e, Ali İmran suresinde. Yani Uhud'u ayrıntılı biçimde anlatan ayetler Ali İmran suresinde. Önemli. Ve bir kıssatı gazvetil Handaki, Hendek Savaşı kıssası ile ilgili bir takım açıklamalar geldi. Fi suretil Ahzab, Ahzab suresinde. Ahzab suresi de zaten Gazvetül Ahzab ya da Gazvetül Handak, Hendek Savaşı veya Ahzab Savaşı. Ahzab ne demek? Bütün kafir grupların birleşip ta Medine'ye kadar geldikleri. Hizbin cemisi Ahzab, anladınız? Ya Hizbün Ahzab. Gelmişler Müslümanlar arasından kaldırmak için. Ve bir kıssatı Sulhül Hudeybiyeti. Hudeybiye Antlaşması'nın kıssası fi suretil Feth, Fetih suresinde. İnna fetahna leke fethan mübina. Ya da lekad sadakallahu rasûlehu'r rü'ya. Ondan önceki ayetler, sonraki ayetler, bunlar Hudeybiye Antlaşması hakkında. Fetih suresi. Orada bu sunumlar var. Yani orada da Cenab-ı Hak bu şeyleri izah etmiş.
Kur'an'ın izahları. Ve bir gazveti Beni Nadir. Beni Nadir Savaşı, Nadir oğullarıyla fi suretil Haşr, Haşr suresinde. Haşr suresi de Beni Nadir Savaşı'ndan bahsediyor. Beni Nadir kimdi?
Yahudiler.
Yahudiler grubu. Medine-i Münevvere'nin kıble tarafında Kuba köyüne yakın orada bir topluluktu bunlar. Bunlar Peygamberimizle sözleşme yaptıkları halde sözleşmeye uymadılar.
İkinci çıkar.
Peygamberimize suikast hazırladılar. Suikast. Bir aralarındaki bir mesele için Peygamberimizi oraya çağırdılar. Gelsin aramızda hükmetsin diye. Tam böyle bir dediler ki şu binanın gölgesinde dur da bizim bu meselemizi çöz. Binanın gölgesinde duracak, yukarıda bir tanesi elinde taş Peygamberimizin başına bırakacak. Hileleri bu, tuzakları bu. Cenab-ı Hak Cebrail Aleyhisselam'ı göndererek Peygamberimizi uyarıyor. Hemen oradan uzaklaş, çekil. Onların hilelerini de haber veriyor. Peygamberimiz bunlara karşı savaş, bunların hepsini oradan sürgün ediyor. Bu da yine nerede? Haşr suresinde anlatılıyor. وَجَاءَ الْحِثُّ وَالتَّحْرِيضُ teşvik. İkisi de aynı manada. Ala fethi Mekke'te. Mekke fethi üzerine. Mekke'nin fethi üzerine teşvik. Ve gazveti Tebuk. Tebuk savaşına teşvik. Fi suretil Beraeti. Berae suresinde anlatılıyor. Yani Tevbe suresi. Ve varadetil işaretü, işaret geldi. İlâ haccetil vedai, veda haccı hakkında fi suretil Maideti, Maide suresinde. El yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum nimeti. Bu ayetler Peygamberimizin ömrünün sona erdiğini ya veda haccı.
Onu mu kastediyor? Maide suresi.
Zaten Peygamberimiz bir kez hac yaptı. Yani bir ilk ve son. O haccı aynı zamanda veda haccı. Yani dünyaya veda ettiği bir hac. Bu da Maide suresinde anlatılıyor. Ve câetil işaretu, işaret geldi. İlâ kıssatı zevaci Zeynep'e, Hazreti Zeynep'le evlenme kıssası. Fi suretil radıyallahu anha fi suretil Ahzab. Ahzab suresinde. Mesela Ahzab suresinde yine ne var? Zeynep kimdi? Zeynep binti Cahş.
Resulullah'ın halasının kızı.
Peygamberimizin halasının kızıydı. Bunu Peygamberimiz önce Zeyd'le evlendirdi. Aralarında geçim bulmadı. Sonra Zeyd ondan ayrıldı, boşadı onu. İddet dolduktan sonra Cenab-ı Hak ona ruhsat, Peygamberimize ruhsat verdi. فَلَمَّا قَضَى زَيْدٌ مِنْهَا وَضَرًا زَوَّجْنَاكَهَا زَوَّجْنَاكَهَا. Biz onu seninle evlendirdik diyor. Tamam mı? Seni onunla evlendirdik diyor. Allah bizzat izin veriyor, ruhsat veriyor. Çünkü cahiliye adetinde evlatlıkların hanımları aynı kendi öz kızları gibi haram sayılıyordu. İşte bu cahiliye adetine kaldırmak için. Zeyd de Peygamberimizin evlatlığı idi.
Ondan sonra bu hükmün geçerli olmadığını, kaldırılması gerektiğini bildirmek için Peygamberimizle Zeynep radıyallahu anh'a evlendirildi. Ve ila, demin söyledim, enfal başka bir ganimet var, bir fey var. Feyün, fey. Fey savaşmadan alınan şeyler.
He, savaşılmadan alınan şeyler. Aynen öyle.
Ganimet savaştan sonra, enfal da yine orada geçiyor.
Haşr suresine geçiyor.
Enfal'ın şeyine bakın orada. Baş zaten ayetin, surenin başında. Ve ila tahrimi sürriyeti efendim
Nikahsız yaşanan kadın demiş.
şimdi cariyeliğin haramlığı fi sureti Tahrim. Tahrim suresinde. Sürriye.
Hocam burada şey demiş bana, nikahsız yaşanan kadın manasında demiş.
İşte cariye, cariye. Cariye.
Cariyenin dışındaki mi acaba?
Cariyenin hür kadın üzerine nikah edilmesi.
Dışındaki.
O da haram.
Ha onu mu?
Evet. Öyle olması lazım. Peki ve ila kıssatıl ifki, ifk kıssası, iftira fi suretin Nur, Nur suresinde. Kime iftira edildi?
Hazreti
Hazreti Ayşe anamıza. Kim iftira etti? Münafıklar. Orada aşağı yukarı 18 ayet ifk hadisesinden bahsediyor. Hazreti Ayşe anamızın bu olayla hiç alakasının olmadığını ifade ediyor. İfk hadisesi, ifk. İfk açıktan iftira. Ve câe geldi zikru istima'i veftil cinni. Yine Kur'an'da ne geldi? Cinlerin gruplarının, veft aslında onların temsilcilerinin dinlemeleri. Tilaveten nebiyyi, Peygamberimizin okumasını dinlemeleri de Kur'an'da anlatıldı. Fi suretil cinni vel ahkaf. Cin ve Ahkaf suresinde. Orada ne geçiyor? Ve iz sarafna ileyke neferan minel cinni yestemi'unel Kur'an. Ahkaf suresinde öyle geçiyor. Biz sana bir grup cin gönderdik. Onlar senin okuduğun Kur'an'ı dinliyorlar. Dinlediler. O da Peygamberimiz Taif'ten dönerken oldu. Ha. Bir Taif yolculuğu var Peygamberimizin. Taif'ten dönerken Vadi Nahle denilen bir yere gelince Peygamberimiz orada Zeyd bin Harise ile, bu işte demin ki Hazreti Zeynep'in evlendiği Zeyd. Onunla geliyorlar. Orada sabah namazı kılıyor. Daha namaz farz kılınmamıştır. Peygamberimiz sabah namazı 2 rekat. Orada kılarken Nusaybin cinleri diyor. Cinler oraya gitmişler. Peygamberimizin Namaz kıldığını izlemişler, dinlemişler Peygamberimiz. Dinledikten sonra demişler ki ya onlar da Musa Aleyhisselam'a iman eden, Tevrat'a iman eden cinlerdenmiş. O güne kadar. Demişler ki ya biz bundan daha güzel bir söz dinlemedik hiç. İnna semi'na Kur'anen aceben yehdi iler rüşdi fe amennâ bih. İnsanları doğru yola ileten bundan daha güzel bir söz işitmedik deyip orada Müslüman oldular. Sonra geldiler kendi cinsinden olan varlıklara İslam'ı tebliğ ettiler. Cinler bir orada geldi, bir de Mekke'de cin mescidinin olduğu yerde geldi. Peygamberimizi dinlediler. Anladın mı? Bak Cin suresinde de anlatılıyor, Ahkaf suresinde de. Cin suresinde nasıl? Kul uhiye ileyye ennehu istema'a neferun minel cinni fekalu inna semi'na Kur'anen acaba. Cin suresi 2 sayfa. Ahkaf suresinin son sayfasında anlatılıyor. Ahkaf suresinin son sayfasında, anladınız mı? Peki. Ve zükirat yine zikredildi. Kıssatu Mescidi Dırar. Mescid-i Dırar kıssası. Fi suretil Beraeti. Beraat suresinde.
Sonra
Bera'a yine Tevbe suresi. Mescid-i Dırar neydi?
münafıkların İslam'a girmesi için
Münafıkların Müslümanları parçalamak için ve yaptıkları yerden şehre gelip geçenleri, gidip gelenleri gözetlemek için yaptıkları, kötü niyetle yaptıkları bir mescit. Kuba Mescidi'ne çok yakındı. Şimdi yeri var da yıkılmış. Ondan sonra bu mescidi yaptılar. Peygamberimize de yalan söylediler. Dediler ki biz bunu böyle Müslümanlara zarar vermek için değil. Biz de Müslümanız. Ya işte evimize uzak olduğu için öbür mescit burayı yaptık. Gel de açılışını yap dediler. Peygamberimiz dedi ki Tebük seferinden sonra geleyim de açayım. Tebük seferi var. Münafıklar zaten Tebük seferi gitmediler. Ondan sonra geldikten sonra Peygamberimiz Cenab-ı Hak emir buyurdu. La tekum fihi ebeda. Kesinlikle orada durma. Orası efendim Müslümanlara zarar vermek için yapılan bir mescit. Mescit görünümünde bir fitne yuvası. Ayet-i kerime bu da tevbe. Vellezîne ettehazû mesciden zirâran ve kufran ve tefrîkan beynel müminin ve irsaden limen hâraballahu ve rasûleh. 11. cüzün içerisinde 11. cüzün 3. sayfası olması lazım. Bu Mescid-i Dırar'dan bahsediyor. Bir de onun karşısında Mescid-i Takva var. Mescid-i Takva Kuba Mescidi.
Görmesi.
Kur'an'da birkaç mescitten bahsediliyor. Mescid-i Haram 1. Kabe'nin olduğu yer. Mescid-i Aksa 2.
Mescid-i Dırar 3, Mescid-i Kuba 4. Kuba Mescidi diye zikredilmiyor orada. Takva Mescidi, takva. Anladın mı? Bu mescitler böyle dördü de ismiyle zikredilmiş.
Takva üzerine
Mescid-i Dırar, Mescid-i Kuba, yani Mescid-i Takva, Mescid-i Haram ve Peygamberimizin mescidinin şeyi yok orada Kur'an'da.
Mescid-i Aksa. Mescid-i Nebevi.
Tamam mı? Kabe var, Mescid-i Haram ama Peygamberimizin mescidinin zikri yoktur. Evet. Peki. Ve üşira işaret edildi yine Kur'an'da ila kıssatıl İsra'i, İsra kıssasına fi evveli sureti Beni İsrail. Beni İsrail suresinin evvelinde. İsra suresinin adı bir İsra, bir de Beni İsrail suresi. Onu biliyor muydunuz? Beni İsrail suresi. İsra suresine hem İsra suresi deniyor hem Beni İsrail suresi.
Beni İsrail.
İsrailoğullarından bahsedildiği için. Anladınız? Orada da zaten birinci ayet İsra'dan bahsediyor. Kur'an'da Miraç'dan bahseden ayetler yok. İsra'dan bahsediyor. Subhanellezî esra bi abdihi leylen minel mescidil harami ilel mescidil aqsa devamı var. Evet. Hâzihil âyâtü, işte bu ayetler minet tezkiri bi eyyâmillâh. Geçmişte yaşanan olayları hatırlatma ile ilgili ayetlerdir. Anladınız mı? Yukarıda geçti ya. Et-tezkir bi eyyâmillah. Ve hâzel kısmı minel âyâtil kerimeti, yukarıda zikredilen konulardaki ayet-i kerimeler, bu kısım fil hakikati, hakikatte nev'un min enva'it tezkiri bi eyyamillah. Geçmişte yaşanan olayları hatırlatma nevilerinden bir nevidir. Velakin ancak lemma kâne oldu hallül işarati, işaretleri çözmek, halletmek fiha bu ayetlerde mütevakkifen bağlı oldu. Ala semail kıssatı, kıssayı işitmeye, dinlemeye bağlı oldu. Onun için müyyizet ayrıldı bu ansairi aksamiha, diğer kısımlardan. Bunu ayrı getirdi. Niye ayrı getirdi? Bu da aslında yukarıdaki et-tezkir ve eyyamillah konusunun içerisine giriyor.
Hı.
Geçmişte yaşanan olayları, kıssaları anlatmak. Burada niye ayrıca getirildi bir kısım olarak? Diyor ki bu ayetlerin işaret ettiği kıssaları dinleyecek ki dinlemeye bağlı öğrensin. Dinlemeden nasıl öğrenecek? O zaman onun ayrıntıları da ayetlerle anlatılmış olacak. Evet. Peki. Burada kalacağız. Velhamdülillahi Rabbil alemin.